Yoruldun mu? Sen bugün yoruldun mu?
Alex.
Sen bugün yoruldun mu?
Sen bir miniksin. Ne oldu minik?
Annenin sesini duyuyor ya.
Ha.
Alex.
Alex koş. Koş. Bunun oyuncağı yok mu?
Oo, ejderha mı istiyorsun?
Küçük bir topun var mı? Onunla oynar.
Seni çok özledim anneanne.
Bir bakarım.
Ya da bak. Gerçi kablona zarar verebilir.
İp kopartayım mı onun için?
Bu kadar da yeter.
Ne oldu?
Bugün yorulmuş, yarın daha iyi olur.
Ee, afiyet olsun annem, afiyet olsun yavrum.
Uyurken bu miyavlar yine değil mi?
Hı hı. Sabah benim alarmım çalıyor, hemen yanıma geliyor.
Annem ben çok kötüyüm annem, belim çok kötü annem.
<laughs> Alarm bu işte. Yeni alarm, doğal alarm bu.
Tamir olurdu.
Ama iyi oldu. Depremleri zaten önceden anlıyorlar değil mi bunlar?
Gel.
Gel sinsi kedi.
Babamın arabaya verdiği parayı sana verse sen iyileşirdin.
Senin götün yerden kalkmıyor ki.
Yorulmuş.
Pamuğun da götü yerden kalkmıyor.
Yorulmuş.
<laughs> Hep yatıyor pamukta. Selamünaleyküm. <laughs> Minik.
Telefonu ne yaptım ben ya?
Alex Bey.
Alex'i bırakacağım, seninle kalsın bir hafta.
Alex Bey. <laughs> Arkadaşlar kucağıma alabilirdim ama alamıyorum çünkü kucağa almaktan hiç hoşlanmıyor ama hiç. Böyle aldığımda yani hemen bak yapışını gösteriyorum. Kedi böyle yapıyor. Kaçmak istiyor yani. Huylanmıyor ve şu an zıbarıyor. Zıbarıyor. Neden zıbarıyor onu da söyleyeyim. Bugün çok yorulmuş. Annesi söyledi. Ben benim de ben onun ablası oluyorum. Yani halası oluyorum ama yine de oğlum falan filan diyorum. Çünkü yani ne diyeceğimi ne bileyim ben, halacığım mı diyeyim. İlk defa hayatımda hala oluyorum. Çocuk! Muhteşemsin. Şöyle yere koysam acaba gelir mi? Şşş. Bak burada ne var?